Evet, merhabalar. Şimdi bu domateste bu şekilde bir yaprak kıvrıklığı var. Yaprağın turgoru da iyi gibi duruyor. Şöyle kazınca alt tarafı da nemli gibi. Ben diyorum ki susuzluktan oluyor. Sema da diyor ki susuzluktan değil, bu su politikaları yüzünden oluyor. Artık bilemedim. Ama bütün domateslerin hali böyle. Bilen varsa buradaki gibi. Keza şu. Üzerinde çiçekleri de var. Gerçi bu taraftakiler daha belirgin. Artık tamamen yumulmuşlar böyle. Yani kuru gibi de duruyorlar. Bilemedim. Şöyle. Buradaki domateslerin hali böyle. Şöyle gideyim. Bunlar alt yapraklarında susuzluk izleri var. Bence susuzluktan. Şurada garibim Mendel'in bezelyeleri var. Şunlar. Bunlar da susuzluktan boy atamadılar diye düşünüyorum. Ama ona bakarsan susuz daha hassas olan şu bitkiler ise daha böyle bir yeşiller ve daha turgorları yüksek. Durum bu. Bayan çiftçi orada. Şöyle gideyim. Daha çok su isteyen kabak. Kabağın durumu bu. Kabakların altı da öyle. Şurada kocaman bir kabak daha var. Çok kocaman olmuş. Yine bu böyle. Şuradaki arkadaşı ben bilmiyorum bunun ne olduğunu. Başka bir şey herhalde. Ama domateslerde de sadece lakin domateslerde böyle bir sorun var. Şurada, burada bir arkadaş var. Bir de şu tarafta şöyle biberler var. Biberler de aslında suya hassastır. Onların da bak yaprakları hafif kuru gibi ama yine de turgorları normal gibi geliyor. Şöyle zıplayalım bir sonraki şeye. Bu arkadaşlar böyle. Şu yine bir domates. Domates de ne yazık ki bu şekilde. Şöyle biraz daha zıplayalım bakalım. Buradaki kabaklar da ağır ağır oluyor. Keza şurada burası kabak, burası kabak bitkisi, daha doğrusu burayı zannımca sevdi. İşte tipik bir örnek bu. Bu şekilde yaprakları kıvrık. Şimdi diyorum şuna biraz su vereceğim şu bitkiye. Yarın onu tekrar çekeceğim. Bakalım hangisinden. Şöyle bir gezineyim biraz daha. Geziniyorum.
Gezin bakalım. Gezin gezin. Hep gezin. Gülüyorlar. Gülsünler. Önemli değil. YouTube fenomeni olduğum zaman şu arkadaşlara şekil 1'deki ve 2'dekini şöyle üzerlerine basıp kırç diye vıcıklarını çıkartacağım. Haberleri yok. Burada bir arkadaş var. Bunu bilmiyorum. Muhtemel kabak. Şurada bir şeyler varmış. Lakin yerlerinde artık yerler esiyor. Muhtemelen kavun, karpuz vesairat buralarda ama bunları ben de bilmiyorum ne olduklarını. Şu arkadaş kabak. Şu arkadaş bal kabağı gibi duruyor. Uzun uzun bal kabakları.
Kabağı gösterebilir miyiz sana?
Bunların su politikaları yüzünden büyüyemediğini düşünüyorum artık.
Gel bal kabağı göstereyim sana.
Bak bal kabağı göstereceklermiş bize.
Neredeydi?
Saat 12'den sonra mı önce mi bal kabağı oluyor bunlar?
12'den sonra.
12'den sonra bal kabağı olacaklarmış.
Bekle.
Bekliyoruz zaten. Bakın bakın bal kabağı nerede hani? Aha da bir karpuz veyahut da kavun arkadaş burada ama ne olduğu pek ben bilmiyorum.
Bak. Dur, beni çekme. Şu.
Bakayım. Aha da kabak. Bal kabak. <laughs> Kendi gibi kabak o da. <laughs> Şöyle gideyim. Şuradaki arkadaşta da bayağı çalıştık. Gerçi çatısında çok büyük tadilat yapmış olduk biraz. Şöyle gideyim oraya doğru. Gidiyorum. Biraz pisledik biz buraları tabi. Onları daha sonra temizleyeceğiz. Dıştan kondisyonu kötü gibi. Ama içerisinde bir takım şeyler yaptık. Daha doğrusu sedirlerini yaptık. Şöyle göstereyim. Şunu ve şunu hallettik. İçerisi de böyle. İçerisinde çok büyük problem yoktu zaten. Şöyle baca çökmüştü. Bacayı yeniledik, bitti. Şu tarafa gideyim. Burada da şöyle bir kusurlar var. Banyo ve tuvalet burası olacak tabi. Daha sonra düzeltiriz. Bir vesile yapılır. Şuradan zıplayalım. Şöyle. Şu nerede? Oho. Şu arkadaş da bizim sıcak su depomuz. Siyah kendileri. Gündüz 55 derece, gece 23 derece.
Değerli kedi misafirlerimiz için şöyle bir şeyimiz de var. Ama kedi de çok yok burada zaten. Şuradaki yoldan devam edelim. İşte durum bu. Bu tarafta herhangi bir şey yok. Burada bu şeyler kersek mi deniyor? Şu arkadaşlardan çok vardı. Şunlardan. Şöyle kersek vardı. Çok daha büyüktüler. O Safranbolu'daki yağmurda vesaire de bayağı bir bunlar eridi gitti. Şimdi üzerine bastığımız zaman şey yapıyor. Muhtemelen biraz gübreyle burası canlanır hale gelir. Şu arkadaş ıhlamur. Şu arkadaş da iyi de. Bunların su problemleri yok. Bakalım yaprakları falan nasıl? Yok, varmış bak. Bu arkadaşın zaten suya ihtiyacı var anlaşıldı. Şöyle gideyim. Burası halen daha son yağmurdan sonra çamur olarak kaldı. Şunları yapmıştık zaten. Kenardan kenardan. Delikten. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Elma mıdır, armut mudur? Kiraza benzettim. Şöyle bir dokusu var. Hani bilenler yazabilir. Kiraz olsa gerekir diye düşünüyorum ama çok da büyük bir fikrim yok. Öğreneceğiz. Hastalık olsa tanısını koyardık ama ne yazık ki ağaç. Şöyle gidelim. Bunları yaptık. Şöyle kenardan kenardan gidelim. Bacanak sağ olsun şunların her birinin deliklerini deldi. Bu şeyleri de şu arkadaşlar da bayağı da gergin. Mi gibi. Şöyle zıplayalım. Zıplaya zıplaya gidelim. Burası ilk kısımda. Şurası ise tavukların geleceği yer. Daha oraya kadar. Oralarda öyle var. Burayı daha henüz sürdüremedik. O da olur inşallah. Diyelim. Durum bundan ibaret. Böyle. Ha, şunları göstermedim. Çok ilginç bir şey ya. Bu arkadaşlar ne dayanıklı çıktı ya. Buna bu bayan çiftçi bir damlacık bile su vermedi bu patateslere. Bir kere su verdi herhalde dikerken. Ama onun haricinde böyle bir arkadaşlarda bir şey de yok. Tabii çiçekler de yok. Hoş, şu an çiçek açtım. Bunlar böyle boya kadar falan olması gerekir diye düşünüyorum ama bunlar böyle biraz güdük kaldılar. Yapraklarında bunların da kıvrılma var. Bu kıvrılma muhtemelen su menşeli bir sorun diye düşünüyoruz. Şimdi o dediğim bitkiye gidip su vereceğim. Bakacağım yarın acaba şey olacak mı? Tabii yarın gelebilirsem bilmiyorum. Yarın bir sürü de şeyim var, sınavım var.
Belki gelemeyebilirim. Bakayım.
Gel buraya gel.
Salatalık olmuş diyor çiftçi, bayan çiftçi. Gidiyoruz yanına.
Bak buraya. Buraya bak.
Bakayım. Evet, bu da ilk salatalık. İlk salatalık.
Bir sürü var orada öyle.
Bunlar ben halen daha susuzluktan olduğunu düşünüyorum ve deney şeyi olarak seçtiğimiz şeye şuradan su alıp gideceğim. Bayan çiftçiden müsaade edelim, çeksin. Bayan çiftçi, buyurun. Şunu biraz tutun.
Tüh, koptu.
Şunu biraz tutun. Ben şuradan su dolduracağım. Bir tane deney bitkimiz var, ona su vereceğim. Alayım.
Şu biberleri yolacağım. Benim işim var.
Hop.
Hadi.
Hop. Şimdi bunu dolduruyoruz her seferinde. Bu da daha küçük, 500 litre kadar. Bu bize biraz daha fazla su özgürlüğü tanıyor. Eğer başarabilir de buraya su alabilirsek, yani alabilirsek derken su gelir ise diyeyim, bunlardan, bu eziyetten kurtulacağız. Şunlar da gariplerim ölmemiş olacaklar. Emek de zayi olmayacak. Bu kadar su yeter. Bunu alalım. Şunu da bacanak yap. Çok faydalı bir şey. Takıyorsun hortumu, gidiyorsun. Hiç düşünmüyorsun. Şunu alalım. Şu arkadaşla şöyle gidiyoruz şimdi. Burayı bazıları hızlı çekim yapıyor. Ondan sonra da bir şey var. Fıtı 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 diye. Çok iyi olur ama ben o kadar yapamıyorum. Eğer yapan varsa göndereyim de bu kısmı fıtı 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 yapsın. Evet, deney bitkimiz hangisiydi? Şuradakiydi. Zıplıyorum oraya. Deney bitkisi yukarıda kalmış. Şöyle geldim. En üstteki çiçeği olan, daha fazla kıvrışık olan şu iki arkadaşa, bakın şunun hizasında şöyle şu iki arkadaşı bolca suluyorum.
Bakalım gerçekten politikasından mı? Neden onun da zaten canı buraya kadarmış. Şunu da takalım şöyle. Tamamdır. Evet şimdi fıtı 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 gidiyoruz tekrardan. Bak bacanağın telle imtihanı. <laughs> Bu telin zaten <laughs> hayırlısı olsaymış adına hayırlı tel derlermiş. <laughs> Zıplıyorum. Zıplayayım şöyle koyayım şunu. Buradaki arkadaşlar hep su politikaları yüzünden böyle. Böyle şöyle. Şurada Pürçüğümün. Pürçük bizim kedimiz. Pürçüğün kedi otu var ama artık onun da kendinden geçmiş. Otu gitmiş yani kedisi kalmış gibi bir şey olmuş bu. He. Şöyle bayan çiftçi. Bu da bir diğer bayan çiftçi gidiyor bak bak. Böyle. Böyle. Evet. 14 dakikalık süremiz doldu. Görüşmek üzere.